Çok cezacılar çalışıyor. Fransız Danıştayı yaşlı bakımevi sakinlerine uygulanan sokağa çıkma yasağını yapılan aşı oranları dikkate alındığında ölçülülük ilkesine aykırı buldu. Sen paylaşmışsın, tweet'i de senden almışız, sen anlat istersen.
Olur yani, bu aslında çok zor bir karar değilmiş. Yani yaşlı bakım evlerinin yarısını aşılamışlar adamlar. Diyorlar ki bu kadar aşıladık zaten, problem yok. Artık insanları bırakın evlerine gidebilsinler. Çalışanlar evlerine gidebilsinler. Böyle bir karar. Yani yarısını bakayım neydi o karar? Bu arada Conseil d'Etat kararlarının İngilizcesi varmış. Bu benim yenilerde fark ettiğim bir şey. İlgililerine önermiş olalım. Açamadım ben onu. Olur olur. Ne demiş burada bak. Bakım evi sakinlerinin %80'inden fazlası, çalışanların %43'ünden fazlası, bölge sakinlerinin %50'sinden fazlası bir doz. Totalde ise %23. Tabii tabii o civarda yaşayan kişi. Çünkü ayrıldığı zaman ulaşacak falan ya.